Bugün İstanbul'umuzun en büyük ilçelerinden Bağcılar'da bu güzel etkinlik münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Bağcılar Anadolu demektir. Bağcılar evladı Fatihan demektir. Bağcılar Türkiye'nin bir özeti demektir. İşte burada seksen bir ilimizin bütün renklerini görüyoruz. Aynı zamanda İstiklal mücadelemizden sonra ata yurduna dönen Batı Trakya'dan evladı Fatihanları görüyoruz. Ülkemiz çok büyük kültürel zenginliğe sahip. Ülkemiz çok büyük doğal zenginliğe sahip. Ama ülkemizin bunlardan daha da değerli bir varlığı var. O da çok büyük bir beşeri kaynağımız var. İnsanımız var, genç kuşaklarımız var. Bu bizim gelecek için en büyük teminatımız.
Öncelikle bu anlamlı programda, bu kıymetli gecede bizlerle birlikte olan saygıdeğer Başbakanımıza özellikle şükranlarımı ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Tabii ki Anadolu dediğimizde Anadolu insanının duruşunu yansıtan, Anadolu insanının mütevaziliğini yansıtan, Anadolu insanının irfanını yansıtan çok saygıdeğer Başbakanımıza bu anlamlı programda Anadolu'muzun tüm topraklarından gelen çok kıymetli komşularımızla bir arada olduğu için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Saygıdeğer Başbakanım, Bağcılarımız Anadolu coğrafyamızın doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, hatta Türkiye Cumhuriyeti topraklarımızın dışına da taşarak Rumeli ve Balkan coğrafyasından Orta Asya'ya uzanan gönül coğrafyamızın tüm temsilcilerinin yer aldığı aslında gönül coğrafyamızın özeti bir ilçe. İşte bu güzel ilçede, bu güzel toplulukla birlikte inşallah hem İstanbul'umuzun hem ülkemizin geleceği adına çok güzel işlerin altına çok kıymetli komşularımızla ve dostlarımızla imza atma gayretiyle gecemizde gündüzümüzde çalışıyoruz. Bu akşam iki yüz elli Köyümüzün belgeselini gösterdik özet olarak. İnşallah programın sonunda tüm derneklerimize köylerin videolarını S M S olarak yollayacağız. Geçtiğimiz sene iki yüz köyümüzün aynı şekilde belgeselini yollamıştık. Ben de Kastamonu ilinin İnebolu ilçesinin bir sahil köyünde büyüdüm. on yaşıma kadar bir köy hayatı yaşama imkanına ve fırsatına sahip oldum. Köyde büyümenin, köyde yaşamanın, köy bağlılığının, köy tutkusunun ne olduğunu iyi bilen bir kardeşinizim. O yüzden işte bu Anadolu'muzun güzel köylerinin özlemini bir nebze de olsun giderebilmek adına böylesine kıymetli bir programa ev sahipliği yapma gayretiyle hareket ettik. Ve Bağcılarımızda yine Bağcılarımızın tüm unsurlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, iş dünyasıyla, eğitim camiasıyla ve Bağcılarımıza değer katan tüm unsurlarla yol yürümeye devam ediyoruz.
Ve mutluluk diliyoruz. Şeref verdiniz Sayın Başbakanım.
Arpa köyü burası. Havadan bakıyoruz köye. Oldukça kalabalık. Birbirine yaslanmış sıralı evler. Köyün ortasındaki cami. Mardin Midyat Danışman Köyü burası. Eski taş evlerin hüküm sürdüğü Kars Arpaçay, Küçükçarpa Köyü. Kastamonu Tosya, Mısmılağaç Köyü burası. İşte Bağcılar'daki hemşehrilerimiz için geldik bu güzel Anadolu toprağına. Köpelek Köyü'ne geldik. Muş, Nevşehir Acıgöl, Ağıllı Köyü. Arpanın, buğdayın, bozkırın güzel insanların yaşadığı şehirdir köyü.
Lerle bezeli bir cennet. Ordu'nun yemyeşil dağlarının eteklerinde kurulan Armutlu köyündeyiz. Aybastı ilçesine bağlı Küçükyaka köyü burası.